Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde daha önceden kaydettiğimiz bir dosyayı açmanın yöntemlerini göreceğiz. Öncelikle bakın açık dosyalarımı kapatıyorum. Kapatmanıza gerek yok. Bunun üzerine de yeni bir dosya açabilirsiniz ama şimdi kapatayım, ondan sonra diğerini de deneyelim. Bu biliyorsunuz AutoCAD'in açılış ekranı. Bunun için yine bakın şurada New butonunun yanında Open dediğimiz bir buton var. Açmak anlamına geliyor biliyorsunuz. Ya da A yine logonun altından Open diyebiliriz. Veya yine kısa yolu Ctrl O'yu kullanabiliriz. Select File dediğimiz bu menüyle karşılaşıyoruz bakın. Mesela benim burada masa üstünde Drawing 1 isminde bir dosyam varmış. Buna çift tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi bu dosyayı açabiliyorum. Daha önceden açtığım dosyalara bu şekilde ulaşabiliyorum. Eğer bu pencereyi kaparsanız bakın son çalıştığınız dosyalar da buradadır aynı zamanda. Yani mesela daha önce çalıştığımız bir dosyayı buradan tıklayarak açabiliriz. Ayrıca bu da yine en son çalıştığımız dosyaları görmek için Open'ın pardon Open'ın değil, affedersiniz. Şöyle boş bir yere geldiğinizde, evet, herhangi bir şeyin üzerinde değilken burada da bakın son çalıştığınız dosyalar gözükmektedir. Dolayısıyla bunlardan herhangi birine tıklayıp şeyi açabilirsiniz. Son çalıştığınız dosyayı açabilirsiniz. Şimdilik çarpıya basalım ve çıkalım. Yine buradan çarpıya bastım, çıktım. Ve gördüğünüz gibi yine o başlama ekranı karşımıza geldi. Recent Documents da burada. Yine Open Files veya şuradaki Open Files veya buradaki Open Files veya Ctrl O kısa yoluna basarak dosyalarımı açabilirim. Şimdi dosyalarımı açma ile ilgili size bir, yani dosya açma ile ilgili diyeyim daha doğrusu, size bir şey söylemek istiyorum. Önemli bir nokta, dikkat etmeniz gereken bir nokta. Bu tarz programlarda her zaman arkadaşlar eski versiyon dosyaları yeni versiyon programlarda açabilirsiniz. Yani Autocad 2010'da çalıştığınız bir dosyayı Autocad 2015'te açabilirsiniz. Ama tam tersi geçerli değildir. Yani Autocad 2015'te çalıştığınız bir dosyayı Autocad 2010'da açamazsınız. Daha doğrusu açmak için bir şey yapmanız gerekiyor. Onu göstermek istiyorum. Daha doğrusu bunu kaydetme dersinde daha ayrıntılı göstereceğim size ama save ederken formatı farklı seçmeniz gerekiyor. Open derken ben de şuradan bakın tıklayayım. Burada DWG sadece görüyorsunuz ama save ederken, save etme dersinde bunu size göstereceğim. Eski bir formatta kaydederseniz yeni versiyonlarda, pardon eski versiyonlarda açabilirsiniz. Yani bu neden böyle bir şey gerekebilir? Diyelim ki evinizde Autocad 2015 yüklü ama iş yerinizde Autocad 2010 yüklü. Dosya transferi yapmak için buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ayrıca bir şey daha belirtmek istiyorum. Bakın burada sadece DWG değil, DWS, DXF ve DWT dosyalarında açabildiğini görüyorsunuz. DWT dosyalarını bir önceki derste görmüştük hatırlarsınız. Drawing Templates, yani open dediğinizde, pardon yeni bir dosya açtığınızda karşınıza gelen çizim şablonlarıydı. DWG dosyaları bildiğimiz AutoCAD dosyalarıdır. DXF dosyaları da ara geçiş dosyalarıdır. Yani AutoCAD'den genelde bir programa bir atmak istediğinizde çiziminizi DXF olarak kaydedip o programda açabilirsiniz. Birçok CNC makinesinin programı mesela DXF kabul eder sadece gibi. Evet, buradan da tabii kaydetmede dediğim gibi bunları daha ayrıntılı olarak anlatacağım size. Peki dosyaları açma AutoCAD'de bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.